Merhabalar. Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Desteğinizin benim için çok kıymetli olduğunu belirtmeliyim. Kanalıma devam edebilmem için siz izleyicilerin kanalıma abone olup beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşmakla kanalıma destek olabilirsiniz. Bu işlemler için izleyicilerden herhangi bir talepte bulunulmamaktadır.
Bugün tavuk kalamar yapıyorum. Tavukları ince ince jülyen doğruyorum. Tavuk kalamar deyince böyle lüks bir yemek geliyor aklımıza, değil mi?
Kalamar genellikle tavada baharatlarla yaptığımız tavuk kavurmasının soda ve karbonatla çıtırlaştırılmış şekli oluyor.
Bir şişe sodayı karıştırma kabıma boşaltıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı köri tozu, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Sodanın içerisine dökmüyorum. Önce yumurtayı kırıyorum. Bir yumurtayı sodanın içerisine kırdım. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu karışıma bir çay kaşığı kadar da karbonat ilave ediyorum. Karıştırıyorum. dört yemek kaşığı beyaz un ilave ediyorum. Eleyip daha önceden hazırlamıştım. Daha da çıtır olmasını istediğim için şöyle bir kaşık da galeta unu ilave ediyorum. Hatta bir buçuk kaşık galeta unu ilave ediyorum.
Tavuk kalamar adı çok havalı değil mi? Ama inanın tadı, lezzeti adından da havalı oluyor. Yapımı da hiç zor değil. Çok kolay bir yemek. Çok az vakit alıyor ve de çok havalı.
Neticede lüks bir yemek yapıyorum. Baharatlarımı da içine boca ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bunu kenara alıyorum. Tahtamı da alıyorum. Tavukları ince ince doğruyorum. Bu doğradığım tavukları da hazırladığım sosun içerisine atıyorum. Bütün tavuklar bitinceye kadar bu işleme devam ediyorum. Tabii tadı çok güzel oluyor tavuğun. Ben bunu tavada yapıyorum. Biraz da bekleyecek, dinlenecek. O sosu içerisine çekecek tavuk. En az bir yarım saat bekletirsek gayet iyi olur. Tavukların hepsini ince ince doğradım. Hazırlamış olduğum sosun içerisine attım. Güzelce sosunu içine alması için kapağını kapatıyorum ve bir yarım saat dinlendireceğim. Dolaba atıyorum. Yarım saat dinlendirdikten sonra kızartmaya başlayacağım.
Şöyle bir miktar sıvı yağ tencereme aldım. Tenceremi de ocağa aldım. Yağ kızdığı zaman tavuk kalamarlarımı içine atıp kızarmaya bırakacağım. Yağım henüz tam kızmadı.
Hadi bakayım. Tavuk kalamarlar yavaş yavaş kızarıyor. Kızaran tavukları maşa yardımıyla ters çevirip her tarafının kızarmasını sağlıyorum. Pişen tavukları tavadan alıyorum. Bütün tavuklar bitinceye kadar aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. İkinci tavam da pişti. Bunu da tencereden tabağıma aktarıyorum. Kalamarlar kızarırken ben de dip sosunu hazırladım. İki diş sarımsak koydum. Dolu dolu bir çay kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kadar da tuz koydum. Şimdi onları karıştırıyorum.
Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum.
Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın.